Ama hazır.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ama size dediğim Efe'nin oynadığı şey bu hesap bu 538 kupa. Çok önceden oynamıştık. Ve telefonum bozuldu. O yüzden Brawl Stars tabi atamıyorum video olarak. O yüzden ben şöyle bir karar verdim. Bu hesaptan çekip tablete göndereceğim. Tabletten de şu an izlediğiniz kanala atacağım. Yani bir süre böyle idare edeceğiz. Bu arada yarın video gelecek. Şu an söyleyemeyelim. Söylemeyelim yani. Şu an Efe yanında görüyorsunuz, Efe Cini'yi çıkardı. Ve
Sakız butu var. 6000.
8 bit çıktı ona. Bir de
Hiçbir şey yok.
6194 kupası var.
Evet. Hazır.
Şimdi başlayalım. Aa, bir çıktım. Şey, bul oynamayacağım.
Ne oynuyor?
Colt gireyim.
İstediğine gir oğlum.
Eve gördüm mü gene Colt gene yükseldi.
Ha, en başa döndük.
Ama sonra gene arkaya düşecek.
En başa döndük.
Ama arkadaş Efe diyor bu kanalın senin uğurlu olur falan diyor.
Evet, bu hesap uğurlu olur. Arkadaşlar yani nerene eski hesabını yandan bağlamaya çalışacağım.
Aynen. Bağlamaya çalışacağız.
Çalışacağız diyeceğim. Sen neredesin?
Şu an aşağılarda Brock falan var burada. Buraya gel. Burak burada. Burak'ı öldüremedim. 66 can var. Emz var.
Ben de
Efe geliyor Efe. Efe. Öldüm ben.
Kim?
Öldün kaç. Jesse öldün kaç. Öldün kaç.
Öldün çık.
Öldün kaç. Öldün kaç. Öldün kaç.
Öldün çık.
Öldün kaç. Öldün kaç.
Ben öleceğim herhalde.
Öldün mü?
Ha, kaç kaç.
Öldüm. Seni Emzler mi öldürdü?
Onlar ben. Ha.
Ben de öldüm.
Şerefsiz. Şerefsiz oğlum.
Evet, Cini'den çık ya. Sen Cini şey.
Ne?
Nasıl diyeyim, düşük.
Bir şey olmaz. Ben bit girerim.
Ben o zaman ben de Colt'tan çıkayım. Şey dur ben de prim gireyim.
Ben bit girerim.
Seninki uzağa atıyor, benimki yakın.
Benimki çok yavaş ama.
Bu arada arkadaşlar Mobizen'i kullanabilirsiniz. Tabi telefonunuz onun için geçerliyse tabii.
Yok, her telefon almıyor.
Alıyor da yani böyle kasma falan oluyor ya.
iPhone almıyor. iPhone Mobizen'i almıyordu herhalde.
iPhone'unki farklı bir şey.
Apple Store'da. Arkadaşlar Eren'le benim aramdaki farkı görüyorsunuz. Hız farkını.
Ya az bir gelsene. Hele ki Max'le şey 8 bit.
Heh.
1. Gel az yanıma. Sen biraz öne başla.
Ben anca giderim oğlum, sen gelirsin. Geçti bile.
Arkadaşlar çok değişik bir şey bu ya. Oyunun en yavaş karakteri 8 bit arkadaşlar.
İçinden geçti senin. Ama çok güzel bir karakter.
Aynen. Şu, hele ki çekirge geliyor Efe.
Geri kaç. Geri kaç.
Efe Emz beni aldı içeri.
Hacı akıllı.
Yok ölmedim lan.
Oo, oğlum her yerde Emz var ya.
Arkadaki öldü. Efe ben ölmedim, arkadaki öldürdü beni.
Ben de Emz istiyorum. Hacı sakız verme.
Emz arkadaşlar çok iyi ya.
Tekrardan.
Mortis ben pek sevmiyorum ama güzel karakter genelde.
Ben Mortis istiyorum cin yerine.
Dün ben video attım, orada Jesse çıktı ama yani Jesse geldi.
Ben de Crow çekeyim.
Arkadaşlar nereden geleceğini söyleyeyim. Kafa Topu 2 gelecek. Ama bunun bir ödülü olacak. Onu söylemeyelim. Videoda her şeyi şey yaparız. Söyleriz. Crow da hızlı.
Crow geçer zaten Primo'yu. Gel yanıma.
Senin karga ya. Yo, senin gibi bir tık daha hızlı.
Geçerim ki ben seni şimdi böyle.
Şuradaki kutuyu alalım.
Sen git bence yukarıdaki öfkeyi al. Ya da gitme.
Orada o abo.
Arkadan bul geldi.
Efe sık ona, bizi zehirlensin. Sık ona. Ha tamam, sıkmışsın.
Sen ondan biraz uzak duracaktın. Hadi gel.
O Efe bir tane daha aldı, kaç.
Gelemez ki, canı çok azaldı.
Oha! Bir tane daha işi oldu. Sık. Sık sık, gitme dibine. Dibine dibine.
Aa!
8. Şu adamları gıcık kapıyorum. Biz biriyle uğraşıyoruz, geliyor arkadan.
Ha.
Çok gıcık bir şey.
Ben eksi 6 yedim.
Ya şimdi Max olacaktı ya.
He.
Pem'i özlemedim.
Ne?
Pem'i özlemedim.
Neyi özledin?
Max.
Başka?
Max. Hiçbir şey. Bir de sakız bitti. Sakız.
Sakız bitim var benim, istediğin zaman oyna. Yarın hesabını bulalım da bir.
Şekil de yükseltemedik ya. Evet sana Jack çıkmadı ya, inanamıyorum.
Vallahi billahi şeki çık.
Genie çıktı, Jack'i çıkmadı.
Vallahi ya. Onu sen al.
Dur şunu aldım.
Al sen. Yürü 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 yürü, bekleme yapma.
Şimdi öldürme vakti.
O bende.
İndi.
Bu da bende.
Geliyorum Jojo.
Şu sende. Ben aşağı gidiyorum, adam arayacağım.
Dur şunu alıyorum ben. Şimdi almıyor. Neyse tamam.
Şimdi alma, adam gelsin öyle.
Şu yukarıda bir tane daha var. Oraya doğru gidiyorum. Şimdi bul orada. Bir tane daha alalım. Bula doğru saldırayım mı Efe?
Bence yes.
Ben de burada gördüğüm şey var.
Geliyorum aşağı doğru.
Sıçtım.
Dur bende şey var özel.
Büyük sıçtım.
Dur bende de Shelly var, kaç.
Bunda şey var ama.
Çık çık arkaya geç lan.
Öfke var ama. Bak çekiyorum. Tokatla. Tokatlayamadım. Sen hepsini al. Al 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 al.
Neyse, alayım mı? Lan Colt. Hain. 14 tane oldu. Fullleyince de kaç olacak acaba? 9920 mi? Bir tane daha toplamamız lazım.
Yukarıda öfke var.
Arkadaşlar Shelly'de de tam 15 tane topladığın zaman.
Yukarıda öfke var. Ben alıyorum onu. Ben alıyorum. Benim yüküm var.
Dur benim de ultim var. Gel gel şunları dalak, benim ultim var. Gel. Sık.
Üf, tek attık ya.
Uy.
Geldi.
Allah primo, yallah primo.
Bak bir taktiğim var. Okey, öldürdük onu.
Topla. Koş yukarıya. Onu ben alıyorum.
Sen mi alacaksın ben mi? Sen aldın.
Shelly.
Helal lan. Tek attın lan.
Onda da özel güç vardı.
Ama senin yükün de fazlaydı. Doğru.
Arkadaşlar şu an Efe'nin sesi gelmiyor olabilir.
Onun da yükü vardı ama onun şeyi azdı yükü.
Burada arkadaşlar Efe ismini değiştirdi. Söylemiştim galiba.
Hı hı.
En sonki videomuzda söylemiştim. Arkadaşlar Oyun Devri kanalımızdaki eski videoları falan izleyin yani. Kanalı boş bırakmayalım. Ya ben bilerekten yapmıyorum yani, mecburiyetten boş bırakıyorum. Senin kanalın ne oldu?
Hı?
Kanalın ne oldu?
Atıyorum bazen video. Bazen atmıyorum.
Atıyor musun?
Şu ana kadar video atmadım.
Biraz daha aktif işte.
2 tane 8 bit var ya.
Abo. Bunlar bizi öldürebilir ama biz de güçlüyüz sayılır.
3 tane 8 bit. Oha 4.
Uf uf uf. Ulti bastı, ulti bastı, ulti bastı Efe. Dur şurada özel gücü alıp saldıracağım onu. Ver özel gücü. Ah, vuramadım Efe. Öldü mü sen de?
Hı. Karl öldürdü.
Aa, ama Carl'ım yok. Uf. Çıldıracağım. Kimi alayım arkadaşlar? Hadi o piti piti yapalım.
4 tane karakterim var topu topuna ne alıyorsun?
6, 7 tane.
<laughs> Ben?
Rosa'yı aldım. Rosa. Carl. Arkadaşlar şu an Oyun Devri kanalını izliyorsanız bu kanalı biraz daha fazla izleyin. Yani sürekli bu kanalda atacağım çünkü bu aralar. İşte telefonu şey yaptırmayı düşünmüyorum yani böyle.
Hı?
Yaptırma şansım yok.
Niye?
Neyse boş ver.
Ben öldüm şu an Efe.
Haberim
Onlar seni gördü mü? Onların şeyden haberi yoktu. Hadi Efe bir tane daha. Hı.
Geri çekil, geri çekil.
Hayır, bende ulti var. Uf, yavaşlattı. O ultisini unuttum ben ya. Efe kılbaya şu an ultisinden kurtuldum. Neredesin tam olarak? Efe o sıkıştı oraya, gel. Gel gel. Bir şey yapamaz o.
Sen oğlum.
Emze Rosa bir mi ya?
Oğlum Emze tik ne güzel takım olmuşlar. Geri gel geri. Geri gel geri.
Of, fena vurdu şey Emz. Allah içeri aldı, içeri aldı, Allah içeri aldı.
Ben yukarıda kaldım. Bakayım şurada bir yerde öfke möfke var mı şey.
Efe öldürdüm Emzi. Hadi tik sen de.
Bekle geliyor.
Öfkeyi almaya gidiyor Efe.
Ben de aldım.
Bir vuruşluk canı var lan adamın. Öldüm ya. Koş aşağı. Hadi Efe, Emz geldi be.
Gelsene ya.
Kaç kaç. Çok yazar. Yazmaz. Ama iyi indirdi ha gene canım.
Ha.
Yeterli Efe. 10 dakika olmuş.
Hı?
10 dakika olmuş.
Oha.
Anlattık ya şeyler.
Hı.
Ve 550 kupa olduk ve altın geldi. 50 altın. Efe gel aç kutuyu.
Karakter versin de başlığa yazak.
Yok. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Oyun Devri kanalına abone olmayı unutmayın.